Bir tarih e, Yavuz Türk'te e, bizi dinliyordur o abimiz de. E, dedi ki hocam benim bir Hristiyan müşterim var ama çok iyi Hristiyanlığı biliyor. Onunla e, seni tanıştırmak istiyorum. Bana bir takım sorular soruyor ama ben tabii hoca olmadığım için cevap veremiyorum. E, seni bir götüreyim de bir onunla konuş. Hani bir yemeğe çıkalım falan dedi. İyi dedim. Hani Yeşilköy tarafına bizi götürdü abimiz. E, gittik, tanıştık. Tabii Türkçe konuşuyoruz, Hristiyan ama tabii iyi e, kendisini o alanda e, yetiştirmiş Hristiyan. Bayağı bir konuştuk. İşte Kur'an'ın haklılığı, o inanmıyor tabii. Peygamber Efendimiz'e inanmıyor. Kur'an-ı Kerim'e inanmıyor. İncil'den bize şeyler okuyor. Tabii ben o vakit dedim ki Kur'an Kur'an Azimuşşan dedim, Peygamber Efendimiz'e indirilen Kur'an'la dedim. Şimdi Kur'an arasında hiçbir fark yok. Şimdi diyelim ikimiz de ortada olalım. Bir üçüncü şahıs da Kur'an ve İncil'in haklılığı hususunda bize soru sorsun. Ben şimdi iddia ediyorum. Diyorum ki üçüncü şahsa Kur'an-ı Kerim'den bir harf değiştirilmemiştir diyorum kendisine. Siz söyleyin bakalım öyle bir şey diyebiliyor musunuz? Diyemiyorsunuz. Niye? Çünkü İncil değiştirilmiş. Tevrat değiştirilmiş. yüz sene öncekiyle şimdiki İncil'in arasında bile farklar var. Peki değiştirilen bir kitap ilahi olabilir mi? Olabilir mi soruyorum size? Olamaz. İlahilik nedir? Hiç değiştirilmeyecek. Allah'ın sözleri olacak. İşte Kur'an-ı Kerim. bin dört yüz sene önce indirilen kitap neyse şu an elimizdeki aynı. Allah korumuş onu. Koruma altına almış. Bir misal daha vermiştik. Dedim ki e, bizde dedim hafızlık sistemi var. Mevla öyle koruyor ki dört beş yaşındaki çocukların beyninde bütün Kur'an-ı Kerimler dedim toplansın. Öyle bir yere Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i koymuş ki oraya müdahale edilemiyor. Neresi? Gençlerin, çocukların beyinlerine ve tespit edilemiyor. Kimin beyninde Kur'an var tespit edilemiyor. Nasıl saklıyor Mevla? Nasıl muhafaza ediyor Mevla? Öyle ya bir yerde bir kütüphanede olsa alıp yakacak. Yakmadılar mı? Yok etmediler mi? Yaptılar bunu. Ama nereden silemiyorlar? Hafızın beyninden silemiyorlar. Dünyadaki dedim bütün kitaplar, Kur'an-ı Kerimler yok edilsin. üç beş tane hafız bir araya getirsin. Allah'ın izniyle baştan sona tekrar yazarlar. Ve bizim böyle on binlerce hafızımız vardır. Dedim ki siz dedim bir tane İncil hafızı gösterebilir misiniz? Konumuz yani ilahilik noktasında. Ee, biz ona değer vermiyoruz ki, önemli değil ki, olur ki. <laughs> Olamaz çünkü hak kitap değil. Hak kitap olsa e, yani İncil hak da şu an elinizdeki tahrif edilmiş. Yoksa İsa Aleyhisselam'a indirilen İncil'e inanıyoruz haşa. Sonra dedim ki bizim dinimizde dedim Bütün kitaplara iman vardır. Ben İncil'e inanıyorum. İsa Aleyhisselam indirilen İncil'e, Tevrat'a, Zebur'a inanıyorum. Yüz sayfaya inanıyorum. İnkar etsem ben imansız olurum diyorum. İnancımın gereği. Sen de inan diyorum. Ben inanmıyorum diyor. Ben Kur'an'a inanmıyorum. Bak buradan da İslam'ın hak olduğunu, bak ben inkar etmiyorum, o inkar ediyor. Yani ben şöyle desem sen benim peygamberime inanmıyorsun, benim kitabıma inanmıyorsun, ben de senin peygamberine inanmıyorum desem <laughs> ben kafir olurum. Ben de İncil'e inanmıyorum desem kafir olurum. İsa Aleyhisselam'a indirilen İncil. Şimdiki İncil değil, şimdiki İncil tahrif edilmiş. Yani böyle saatlerce konuştuk. Tabii her konuşmamızın neticesinde cevap veremedi. Yani şu an anlattığım birkaç misalde bile İslam'ın haklılığı efendim hemen anlaşılıyor. Sonra dedim ki bak dedim ben şunu çok rahat diyorum. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü İsa Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti İsa Aleyhisselam Allah'ın Resulüdür, peygamberidir. Benim gayem adama bir kere kelime-i şehadeti getirmek. Onu da niçin istiyorum? Yani belki dili dönerse hani eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve resul derse hani kalbinde şöyle bir çarpıntı olur da böyle bir hani kelime-i şehadetle bir, böyle bir etkilenir diye düşünüyorum. O açıdan kalkıyoruz artık. Defaten diyorum ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne İsa Resulullah. Yani onun yani anlayacağı şekilde Hazreti İsa Resul'dür, Allah'ın Resulüdür, hak peygamberdir. Bir kere olsun. Hadi kalkıyoruz, dağılıyoruz. Şöyle sen de benim dediğimi tekrar eder misin? <laughs> Adama dedim. Demem dedi. <laughs> Söylemem dedi. Adama ne dedim biliyor musun? Abi korkma dedim ya, Müslüman <laughs> olmaz. Yani o da korkuyor, bir şey mi olacak, başıma bir şey mi gelecek? Korkma abi, Müslüman olmazsın dedim ya. Müslüman olmak için kalpten inanman lazım. Dille yeterli değil. Sen niye korkuyorsun? Bir kere de hani bu kadar bir dört beş saat muhabbetimiz oldu. Güzel ayrılalım diye. Bak ben diyorum eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü İsa Resulullah. İsa Aleyhisselam Allah'ın Resulü diyorum bak sende de ne olacak ya? on dakika abimiz mücadele etti. Ben mücadele ettim. Adam diyemiyor. Kelime-i şehadeti diyemiyor. Ama biz gönülden coşarak diyoruz. Buyur bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
En büyük nimet. Dünya bir tarafa, bu nimet bir tarafa ya. Allah bunu bize bahşeylemiş. Görelim bu zenginliği, görelim bu nimeti. Herkes diyemiyor. Allah bize nasip eylemiş. Rabbim son nefesimizde de bunu en güzel şekilde demeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin.